İsmim Selami Zengin, Sukya Turizm sahibiyim. Sukya Turizm Hac Umre, yurt içi yurt dışı turlar gerçekleştirmektedir. Yurt dışı turlarda Balkan turu, Mısır turu, Mescid-i Aksa turu ve Türk devletlerine yaptığımız turlar var. Yurt içi turlarda da Karadeniz turu, GAP turu, İstanbul turu, Bursa turu, Türkiye'nin değişik tarihi mekanlarına geziler gerçekleştiriyoruz. Ve bölgemizde, Hendek'imizde gezi, inanç ve kültür gezisi gerçekleştirdik elhamdülillah. Ve bunun devamını da getirmek istiyoruz. Doğa turizmi, kış turizmi, bunun dışında Hendek'in dedeleri olan, büyükleri olan dedelere, türbelerimize ziyaretler gerçekleştiriyoruz inşallah. Bunun devamını da yapmak istiyoruz. Her ay Hendek gezisi ve diğer gezilerde de faal bir şekilde operasyon gerçekleştirmek istiyoruz inşallah. Hadi buyurun Hendek'i gezelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bugün güzel bir program yapacağız sizlerle beraber.
İnşallah. İnşallah.
Ee, inşallah diyoruz. Ben kendimi tanıtayım. İsmim Kayhan Şafak. Ben makine yüksek mühendisiyim. Ee, şehrimizin, ilçemizin değerini, e, kutsal değerlerini sizlere, halkımıza tanıtabilmek için ben uzun yıllardır, aşağı yukarı bir beş yıl olacak, sürekli e, bunları dolaşıyorum ve programlarımda size sunmaya çalışıyorum. Şimdi bugün de e, kutsal değerlerimize gideceğiz. Bir inanç ve kültür yolu gezisi yapacağız ama önce e, nereden bu duruma geldik orayı bir anlatmak istiyorum. Şu an bulunduğumuz yer Hendek Meydanı diyoruz. Ama tarihsel adı Handak Pazarı.
Rabbim ziyaretlerimizi hayırlı, makbul ve muteber eylesin.
Tabii tabii bak şimdi orası organize, şurası altın. Birisi Kerem aşağıda kalıyor. Pazarköy.
Pazarköy'ün neresi?
Hemen Akyazı'nın e, mahallede,
Mahallesi.
Ha.
Pazarköy'ün içindedir onun türbesi.
Sinan'ın eniştesi var ya.
Orası da ziyarete açıktır. Bunlar
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün çok güzel bir program yaptık. Ordu Derneği, Hendek Ordular Derneği Başkanı Yaşar Gefer ve Sukya Turizm Firması Yönetim Kurulu Başkanı Selami Zengin ve bu bölgenin insanımız, bizim de eski belediye başkan yardımcımız Hüdaverdi Bahadır'la birlikteydik. Şu an Kerem Ali Göl Yayla'dayız.
Bu yayla tarihi bir yayla. Ancak doksan dörtten sonra göl vasfını aldı. Daha önce de burada küçük küçük gölcükler vardı. Öbek öbek. Biz burada Çamlıca Belediyesi olduğu zaman rahmetli Mustafa Karasakal Belediye Başkanı burada kendi imkanlarıyla küçük şuraları gördüğünüz öbekleri buradan alıp taşımak maksadıyla burasını böyle bir göl olarak yaptı. <clears throat> Bu güzel harika yeri sergiliyorlar. Her zaman gelip bir nefes alıyoruz burada. Sizler de görüyorsunuz. E, buranın böyle bir tarihi şey var. E, bir maneviyatı var buranın. E, çok da uzak değil şehir merkezine. Şehir merkezine dokuz on kilometre. Akyazı'ya öyle. İki ilçenin ortasında güzel bir yayla. Bu
Sizin bir görüşlerinizi alalım.
Valla ben çok hoşuma gitti. Bugüne kadar niye böyle bir şey yapmamışız diye kendimi suçlu hissediyorum. Ee, Bu gölde de artık bir kürek çekme zamanı gelmiş başkanım.
E, turizmle alakalı faaliyetlerde bulunuyoruz Sukya Turizm olarak. Hendek gezisi olarak istişarelerde bulunarak neticesinde de bugün bir program başlattık. Bu da e, Sukya Turizm ve Ordular Eğitim, Kültür, Sosyal ve Yardımlaşma Derneği ile e, sponsor olduk birlikte bu programa. İleriki günlerde de gezi faaliyetlerinde de halkımızın bulunması, çünkü buraların çok bilinen yerler ol, yani gezilen yerler olmadığını düşünüyoruz ve gezilmesi gereken yerler olduğunu düşünüyoruz. Çalışmalar yapmayı düşünüyoruz ileriki günlerde inşallah. Rabbim nasip ederse.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, programımız yine devam edecek. Görüşmek üzere. Ee, Sarı Dede Hazretlerimiz de e, burada, bu yolun olduğu yerde gayrimüslimler tarafından burada Türklüğü, Müslümanlığı yaymasın diye pusuya düşürülüp şehit ediliyor. Kafası kesiliyor. E, bedeni burada, hatta kafasının da şu ilerlerde bir yere, kör bir kuyuya atıldığı söyleniyor. O yüzden e, bedeninin düştüğü yere buraya bu türbe yapılmıştır. E, ondan dolayı da e, ilçemizin Türkleşmesi, Müslümanlaşması için de e, burada bizler için canını vermiştir. Önemli bir değerimizdir. Yediler grubuna olan ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda da Eren Dede Hazretleri'nin olduğu türbedeyiz. Yine aynı Yediler grubunda. Dolayısıyla bizler de işte amacımız sizler gibi insanlarımızı bu değerlerle buluşturabilmek. Onlar da dediğimiz gibi bu bölgenin kurucu liderleridir. Yani sadece bir din alimi, din bilgini değil, aynı zamanda birer kumandanlardır. Aksaçlılar grubu dediğimiz Yediler grubundandır. Dolayısıyla e, buraya geldiğiniz için, dualar ettiğiniz için ben de sizlere ilçem ve halkım adına ve değerli hazretlerimiz adına teşekkür ediyorum. Ziyaretlerimizin bugün için son durağına geldik. Salman Dede Hazretlerimize geldik.